Kaç? Sayfa yirmi beşteki attığım testin cevabından devam ediyorum. Önce şuradaki özelliğe bir bakalım. Bakın bu çemberler dışarıdan teğet. Dıştan teğet ise ben şunu söyleyebilirim. Şuradaki A C yayı ile, yani şu teğet noktaları ve kesişim noktaları A C yayı ile şu yayın toplamı yüz seksendir. Bu bir kural. A C ile B C'nin toplamı yüz seksen. Aynı zamanda bakın şunu söyleyebilirim. İki çember dışarıdan teğet olduğu için bu merkezlerinden birleştirdiğimde, şöyle merkezlerini birleştirdiğimde bu tam olarak bu C noktasından geçer ve bu bir doğrudur. Kırılma falan olmaz. Bu bir doğrudur. Bunu sorularda kullanacağız arkadaşlar. Şimdi önce açı kısmını yapalım bunun. Şimdi bakın bu bir merkez. O zaman bana neyi soruyor bu arada? X'i soruyor. Şurasının ben merkez açı olduğu için X olduğunu söylerim. Burası otuz. O zaman şuranın da altmış olduğunu söylerim çevre açıdan dolayı. Ne diyordu bu özellikle şurada? Bunların toplamı yüz seksendir. X o zaman eşittir yüz yirmi çıkar. Benzer soru, bakın bu ikisi de çevre açı. Burası elli ise şurası yüzdür. Burası X ise burası iki x'tir. yüz ile iki x'i toplayıp yüz seksene eşitliyorum. Buradan iki x eşittir seksen, x eşittir kırk çıkar. Bu soruya bakalım. Burada da teğet kiriş açı vermiş bakın. Burası merkez açı olduğu için şurası x. Buradaki soruyla devam edelim. Burada bakın bir teğet kiriş açı vermiş. Bir de merkez açı var. Yine verilenleri yazalım şimdi. Şimdi burası elli olduğu için şurası şu yay iki katı yüz. Şurası da merkez açı olduğu için x. Yine x ile yüzü topluyorum. yüz seksene eşitliyorum. Buradan x eşittir seksen çıkar. Buraya bakalım. Benzeri bir soru. Şurası iki x'tir. Teğet kiriş açıdan dolayı. Şurası da bunun iki katı olan yüz on altıdır. iki x ile yüz on altının toplamı yüz seksene eşittir. Buradan iki x eşittir dört, altmış dört. X eşittir otuz iki çıkar. Şimdi sayfa otuz beşteki şu testle devam edelim. Bu test biraz zor bir testti. Öncelikle şuradaki özelliğe bakmanızı istiyorum. Bakın bu çemberler dıştan teğet ve bunlar da merkez. O zaman şu teğet oldukları noktadan biraz evvel söylemiştim bu özelliği. Şu doğruyu çizdiğimde tam olarak bu teğet noktasından geçer ve doğrusaldır. Bu herhangi bir kırılma olmaz. Bunu kullanarak bu soruları çözüyoruz. Şimdi şu soruya bakalım. Bu soru biraz zor bir soruydu. Şimdi öncelikle e, şu özelliği bakın şurada kullanabilirim sadece. Merkezi, merkezi ve şunu birleştirdiğimde bunun doğrusal olduğunu söyleyebilirim. Şu an buradan buna faydalanabileceğim şey bu. Başka ne biliyorum onu yazalım. Birbirini dışarıdan teğet A D'nin yani şu an on sekiz olduğunu söylüyor ki bu, bu ne demektir? Bakın şunu şöyle çektiğimde bunlar birbirine eşit yarıçap olduğu için şunun yarıçapının dokuz olduğudur bakın. Burası dokuzdur. O zaman bakın şuranın da dokuz olduğunu söyleyebilirim.
Başka ne diyor? A B yirmi beş. Yani şurası yirmi beş. O zaman şurası da yirmi beştir. Bu bir dikdörtgen. Şunun yarıçapına A diyelim. Şöyle çekmek istiyorum ben şunu. Şunun yarıçapına ya da R diyelim. Şunun yarıçapı da o zaman R. Bakın şimdi şurası da R. Ve e, şuranın dokuz olduğunu biliyorum yarıçaptan kaynaklı. O zaman bakın dokuz R. Tamamı yirmi beş olması için şuradaki parçaya da on altı eksi R yazarsam bakın doğru olur. R'ler birbirini götürür. on altı dokuz daha yirmi beş. Şimdi şuradaki şu şekli ben şuraya bir çizmek istiyorum. Daha rahat görmeniz için. Bakın ben bu şekli böyle çizdim. Şurası dokuz artı R, R, on altı eksi R dokuz. Şimdi böyle bir soru gördüğümüzde bu çember sorusu değil, bir dörtgen sorusu olabilir. Bakın burası doksan. Ben şuradan şuraya bir şöyle dik çektim. Burası R olduğu için şurası da R. O zaman şurası, şuradaki kalan kısım dokuz eksi R'dir. Şurası da on altı eksi R. Bakın şurada bir dik üçgen oluştu. Tek bilinmeyenimiz R. Bunu uzun uzun Pisagor bağıntısı yapmaya gerek yoktur. Bunlar bildiğimiz üçgenlerden biridir. Ya üç, dört, beştir, ya altı, sekiz, ondur, ya beş, on iki, on üçtür. sekiz, on beş, on yedi olabilir. Bunlardan deneyerek bulabiliriz. Ben buradaki R'ye beş, on iki sanırım oluyor. Evet. R'ye dört dediğimde bakın R'ye dört dediğimde burası beş oluyor. Burası on iki oluyor. Burası da on üç oluyor. Yani beş, on iki, on üç üçgen oluyor. O zaman R'yi dört bulduk. Bize neyi soruyor? Bakın şuradaki B F'yi soruyor. R şurası dört. Tamamı on sekiz. O zaman buraya da on dört kalır. Evet, o soru, soru biraz zordu arkadaşlar. Bu soru daha kolay. Yine bakın şuradaki özellikten faydalanacağım ve ben şurada e, şuradan merkezi birleştiriyorum. Bakın şöyle birleştirdim. Bunu ben doğrusal olduğunu söylerim şu özellikten dolayı. Bunun yarıçapı dört olduğu için burası dört. Bunun yarıçapı iki olduğu için burası iki. Bakın şurada bir dik üçgen oluştu. Bana neyi soruyor? Şu A B'yi soruyor. Ben şunu x demek istiyorum. Bunu Pisagor bağıntısından yapabilirsiniz. Şimdi şuraya bakalım. Ee, şurası nedir? altı. Burası nedir? dört. Şurayı bulmak için ne yapacağım ben? Bunun karesi, bunun karesini toplayıp buradan çıkartacağım. otuz altı, altının karesi otuz altıdan dördün karesi on altıyı çıkarttığımda yirmi kalır. yirmi kimin karesidir? Karekökten nasıl çıkar? iki kök beş diye. Değil mi? Evet. Bakın buranın tamamı iki kök beş. X artı iki eşittir iki kök beş ise ikiyi karşıya attığımız iki kök beş eksi iki olur. Ee, bu soruda şunu uzun uzun yapmayın bakın. Şöyle işte dördün karesi artı x artı ikinin karesi eşittir altının karesi deyip şunu uzun uzun açmanıza gerek yoktur. Bunu karşıya atarsınız. Neyin karesi budurdan devam etmek daha kolaydır. Böyle uzun uzun şunu özdeşlik olarak açmayın.
Devam edelim şimdi bu soruda. Şimdi bize neyi soruyor? X'i soruyor. Bakın bu dışarıdan teğet. O zaman burası x ise şurası da x'tir. Burası iki ise şurası da ikidir. Ee, bakın burada ben karenin özelliğini kullanacağım. Bir kenarı x ise buranın da bir kenarı x'tir. O zaman şurası x eksi ikidir. Burası da x'tir. Bakın şurada bir dik üçgen oluştu şöyle. Bir kenarı x eksi iki, bir kenarı x, bir kenarı da x artı iki. Yine biraz evvel dediğim gibi buradaki özel üçgenleri denemeniz kafidir. Uzun uzun x'i Pisagor'dan bulmanıza gerek yoktur. Ben burada x yerine sekiz verdiğimde cevabın çıktığını görüyorum. sekiz verdiğimde bakın burası altı olur. Burası sekiz olur. Burası da on olur. Çıkar. Bu soruya bakalım. Ee, şimdi şuradan bize neyi soruyor? Çemberin yarıçapını soruyor. Bakın burası çemberin merkezi kabul ediyorum ben. Ve çemberin merkezinden kirişe bir dikme çektim. Bu nasıl ayrılır? üçe üç diye ayrılır. Şimdi şöyle devam edelim bu soruya. Ben şuraya R diyorum. Şuraya R diyorum. Çemberin yarıçapı R olsun. Bakın bunun tamamı altı. Neden? Kare olduğu için. O zaman şuradaki parça, Aybükeciğim dur. Şurası altı eksi R. R. Bakın şurası da R. Yarıçap olduğu için. Şurada bir dik üçgen oluştu. Burada bir dik üçgen oluştu. R'nin karesi eşittir üçün karesi artı altı eksi R'nin karesi. Ee, bunu uzun uzun açacağız sanırım. Kestirme bir şey göremiyorum şu an. Açalım bakalım. R'nin karesi eşittir üçün karesi dokuz. altının karesi otuz altı eksi on iki R artı R'nin karesi. R kareler birbirini götürdü. on iki R eşittir otuz altı. dokuz daha kırk beş. Her tarafı on ikiye böldüğümüzde R eşittir kırk beş bölü on iki. üçe böldüğümüzde on beş bölü dört çıkar R. Bu da son sorumuzdu.